Yolculuk yaptığınız uçakların hangisinin daha verimli olduğunu merak ediyor musunuz? Hava yolları için oldukça önemli olan bu veriler yolcular fark etmeseler de onlar için de daha hesaplı seyahat anlamına geliyor. Arz edilen koltuk kilometre olarak ölçülen verilere göre iki bin yirmi iki yılında Airbus A üç yüz yirmi ilk sırayı aldı. Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüzün ikinci olduğu sıralamada kıvrık kanatlı Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz ise üçüncü oldu. Uzun yıllar yapılan araştırmalara göre bin dokuz yüz doksan yedi ve iki bin sekizde hangi uçak tipleri öne çıkıyor? İşte en verimli uçak tipleri ve yıllara göre değişimleri. Havacılıkta ölçümler her zaman çok ilgi çekiyor. Hizmet kalitesinden uçulan destinasyon sayısına, dakiklikten taşınan yolcuya, filo adedinden filo yaşına pek çok ilginç veri paylaşılıyor. Bununla birlikte arz edilen koltuk kilometre, kısaca A K K ise nadiren ölçülüyor. A K K, havayolunun uçuşa sunduğu koltuk sayısının uçuş mesafesiyle çarpılmasından oluşuyor. Bu veriler havayolları tarafından performans belirlemek amacıyla kullanılıyor. Havacılık analizleri hazırlayan O A G'ye göre bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki A K K verilerinde iki katlı jumbo jet Boeing B yedi yüz kırk yedi dört yüz, dört yüz altmış iki virgül beş milyar koltuk arzıyla en verimli uçak olarak öne çıkıyordu. Boeing yedi yüz kırk yedinin diğer modelleri üç yüz on yedi virgül yedi milyarla ikinci, Boeing yedi yüz elli yediler ise iki yüz seksen iki virgül dokuz milyarla üçüncü sırada yer alıyordu. bin dokuz yüz doksan yedide ilk ona giren uçak tiplerinin yarısı geniş gövdeli uçaklardı. iki bin sekiz yılında bayrak iki katlı geniş gövdeli uzun menzilli uçaktan dar gövdeli tek koridorlu kısa mesafeliye geçiyor ve A K K olarak en verimli uçak tipi bin dokuz yüz doksan yedide sekizinci sırada yer alan Airbus A üç yüz yirmi oluyordu. Dar gövdeli tek koridorlu uçak iki yüz yetmiş beş virgül dokuz milyarlık A K K verisiyle liderlik koltuğuna oturuyordu. bin dokuz yüz doksan yedinin birincisi Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz, iki yüz elli altı virgül üç milyarla ikinci, Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz, yüz yetmiş virgül bir milyarla üçüncülüğü elde ediyor.
Küresel ölçekte havayolu trafiği arttıkça ve kısa mesafeli seyahatlerde de uçaklar tercih edilmeye başlanınca verimli uçak tiplerinde dar gövdenin ağırlığı da artmaya başladı. Özellikle düşük maliyetli havayolları da bu sürece önemli katkı sunmaya devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında ölçülen verilerde ilk sırada yine Airbus A üç yüz yirmi yer aldı. Avrupalı imalatçının dar gövdeli uçak tipinin A K K verisi iki bin sekiz yılına kıyasla iki kat artışla beş yüz altmış iki virgül bir milyara yükseldi. iki bin sekizin üçüncüsü Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz, üç yüz otuz üç milyarla ikinci olurken, Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüzün kıvrık kanatlı yani winglet'li versiyonu üç yüz on üç virgül beş milyarla üçüncü sırayı aldı. iki bin yirmi ikinin en verimli uçak tipleri sıralamasında Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R üç yüz on virgül üç milyarla dördüncü olurken Airbus A üç yüz yirmi bir iki yüz seksen bir virgül dokuz milyarla beşinciliği elde etti. Boeing yedi yüz seksen yedi dokuz altıncı, Airbus A üç yüz elli dokuz yüz yedinci, Airbus A üç yüz otuz üç yüz sekizinci, Airbus A üç yüz yirmi neo dokuzuncu, Boeing yedi yüz seksen yedi sekiz ise onuncu sırayı aldı. Geçen yılda geniş ve dar gövdeli uçaklar arasındaki dengenin Airbus ve Boeing arasında benzer bir eşit dağılımla sürdüğü görüldü. Hava yollarında ise geçen yıl EasyJet otuz yedi virgül dokuz milyar A K K ile ilk sırayı aldı. Indigo otuz iki virgül iki milyar A K K ile ikinci, China Eastern Airlines ise yirmi altı virgül dört milyar A K K ile üçüncü oldu. Arz edilen koltuk kilometre verileri bin dokuz yüz doksan yediden bu yana uçak tiplerine göre sektörün gelişimini ve pazarın nasıl değiştiğini gösteriyor. Her yıl artan uçakla seyahat talebi de bilet fiyatlarının aşağı gelmesini sağlarken daha verimli uçak üretimini teşvik ediyor.